Nuh dediler, peygamber demediler. Sonunda Cenab-ı Hak tabii artık sabır taştı. Nuh Aleyhisselam'ın sabrı taştı biliyorsunuz. Rabbi la tezer fil ardı deyyara, yeryüzünde gezen bir tek kafir bırakmayacaksın dedi. Yeryüzünde canlı hayatta bir tek kafir kalmayacak. Kökünü boğacaksın ya Rabbi. Allah da boğdu. Ne yapsın ya dokuz yüz elli sene be. Siz olsanız ne yaparsınız? Neyse uzatmayayım. Yeveddu ehaduhum, Yahudilerin diyor en küçüğünün, en fakirinin, en basitinin arzusu lev yuammeru elfe sene. Yeryüzünde en az bin sene yaşamak arzusu içindedirler. Bundan dolayı çok kötülükleri var dünyaya. Çok sömürüyorlar, faizcilik, rezalet, eşkıyalık, ajanlık, casusluk, adam öldürme, fitne çıkarma, bütün dünyada bütün kötülüklerin, günahların, peygamberleri öldürmeye varıncaya kadar bütün belaların başında Kur'an'a göre kim var siz söyleyin? Vallahi Yahudiler var. Kur'an söylüyor, ben söyleme. Benim bir şey söylemeye hakkım yok. Korkunç. Allahu Teala İsrailoğullarına yüz peygamber göndermişse doksan dokuzunu öldürmüşler. Kur'an söylüyor. Ve yaktulûnen nebiyyin. Peygamberler öldürdüler diyor. Peygamber öldürülür mü? Aman ya Rabbi. Düşünmek lazım. Düşünmek lazım. Değerli kardeşler, <clears throat> dünyada yaşamanın, dünyada insan olmanın bir gayesi, bir manası, bir davası, bir hedefi, bir amacı olmalı. Bunu Kur'an açık ifade ediyor. Herkes, hepiniz bunları senelerdir dinleye, dinleye, dinleye mutlaka gönlünüze, kafanıza aldınız. İbadet maksadından başka insanın insan olmasının sebebi olamaz. Hani yemek için, yaşamak için, zengin olmak için, hiçbirisi gaye değil. Hepsi vasıta bunların. Gaye, amaç, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ, devam edin, İlla liya'budun. Allah'a ibadet, ibadet, ibadet. Hadise budur.
Yaratılış sebebini Cenab-ı Hak çok açık ifade ediyor. Bunun dışında bir şey yok. İbadeti de, ibadet dediğimizi, Ya Rabbi sana nasıl ibadet edeceğiz? Bunu sormaya hakkınız var. İşte bunu soracağınız için, bu soruyu soracağımız için Allah nasıl ibadet edeceğimizi bize göstersinler diye kimi kimleri göndermiş siz söyleyin? Peygamberleri. Amenna aleyhisselam. Peygamberleri. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de hepiniz biliyorsunuz beş vakit namaz var. Vakit olarak var. Ama namazların nasıl kılınacağına dair sabah namazı şöyle kılınır, öğle namazı böyle kılınır diye soruyorum, Kur'an'da var mı yok mu? Vallahi yok. Yok yok yok. İkindi namazı şöyle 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 kılınır. Kur'an'da yok. E nasıl ibadet edeceksiniz? İşte Hazreti Muhammed Mustafa çıkıyor ortaya. Allahümme salli ala Muhammed. Ne diyor? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Ne demek? Benden nasıl ibadet ettiğimi gördüyseniz devam edin. Siz de öyle yapın. İşte bitti. Hazreti Muhammed Mustafa nasıl ibadet ettiyse, nasıl tekbir aldıysa, nasıl Sübhaneke'yi okuduysa, nasıl Sure-i Fatiha'yı okuduysa, nasıl Sübhane Rabbiyel Azim Azim dediyse, bizim de aynen bunları yapmamız lazım mı değil mi? Öyle ama hocam şimdi Türkçe ibadet diye tutturdular. Türkçe ibadet. Lan Türkçe ibadet olur mu? Şerefsiz! Ya bunlar ne bunlar? Kim bunlar? Nereden çıktı bunlar ya? Türkçe Kur'an olur mu? Türkçe ezan olur mu? Bütün bunları Hazreti Muhammed Mustafa anlatmadı mı? Sen kimsin? Kimsin ey zalim tarihçi, ey kafir tarihçi? Kimsin? Arkanda kim var? Hangi Yahudi var? Hangi İsrail uşağı var? Kimsin? Sallu kema ra'eytumuni usalli. Hadis-i şerifini bırakacağım, senin peşinden geleceğim, öyle mi? Ey kafir herif! Ya Rabbi ne günlere kaldık. Geçen cuma dedim, sanki enflasyonu sıfıra düşürmüşler. Bütün işsizlere iş bulunmuş. Ekmeğin fiyatı kırk beş bin liradan beş bin liraya düşmüş, başka bir şey kalmamış da bunları kurcalıyorlarmış. Ya Rabbi deli olmak iş değil, deli olmamak mümkün değil.
Ya Ramazan-ı Şerif geliyor vallahi vatandaş, memuru, işçisi, fakiri, yetim, hele şu işçiler. Hele özel sektörün, özel sektörde çalışan işçiler, sigortasız işçiler, garantisi olmayan, sigortası olmayan, sahibi olmayan, işverenin kafası bozulduğu zaman kaldırıp kapının önüne koyduğu işçiler, kim bunlara sahip olacak? Memleketin bunca meselesi varken Türkçe Kur'an mıdır mesele? Türkçe ibadet midir mesele? Kim kışkırtıyor bu adamları? Kim köpürtüyor? Kim milleti çatışmaya hazırlıyor? Kim savaşa sürüklüyor Türkiye'yi? Kim, kim, kim? Ya Rabbi, Ya Rabbi, şu içimizde mazlumlar var, sabiler var, yetimler var. Ya Rabbi şu milleti sen bu zalimlerin şerrinden sen koru Ya Rabbi, sen koru Ya Rabbi. Savaşa doğru bizi götürüyor, çatışmaya götürüyorlar. Barış toplumu olmaktan çıkıp çatışma toplumuna doğru bizi götürüyorlar. Müslümanlar, ne olacak bu işler? Allahu Teala fırsat vermesin. Medya, gazeteciler durmadan kışkırtıyor, köpürtüyor, çatlatıyor, zorluyor, tahrik ediyor, şiddetlendiriyor. Toplum barışını mahvediyorlar. Biz Osmanlı ecdadımızın zamanında üç kıta üzerinde yirmi çeşit milletle on yedi çeşit inancı olan insanlarla altı yüz kırk sene barış içinde yaşadık mı, yaşamadık mı? Niye şimdi bir avuç insan Türkiye'de barış içinde yaşayamıyor? Ne oldu bu millete ya? Niye barış içinde yaşamak varken çatışmaya doğru bizi habire habire götürüyorlar? Müminler, vallahi topraklarımızda düşmanların gözü var, ülkemizde, bölgemizde, vatanımızda. Allah şahit ki gözleri var. Dört tarafımız ateşle çevrilmiş gibi vallahi düşmanlarla çevrili. Yunanistan düşmanımız, Rusya düşmanımız, Bulgaristan düşmanımız, Sırplar düşmanımız, Suriye devleti, bak millet demiyorum, Suriye devleti düşmanımız. Her tarafımız sarılmış. Allah göstermesin bir savaş patlarsa ne doğudan ne batıdan hiçbir ülkeye kaçamazsınız. Bu topraklar bize mezar olur. Kimse bizi ülkesine kabul etmez. Hepsi düşman çünkü. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok dikkatli olmamız lazım, uyanık olmamız lazım, birbirimizle çatışmamamız lazım, barışık olmamız lazım.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak, toprağı sıksan şüheda. Şehitlerle dolu. Kainatta Anadolu'da bulunan şehitler kadar hiçbir yerde şehit yok. Bütün dünyanın şehitlerini, bulundukları arazileri toplasanız, şehitleri toplasanız, Anadolu'daki şehitlerin yarısı etmez. Her taraf şehit. Eğer yer dünyamızın, ülkemizin insanlarının, yaşayan insanlar olarak bizim Allah katında bir değerimiz yoksa, toprağın altında Allahu Teala'nın onlara ölü demeyin dedikleri şehitlerin Allah katında hatırı var mı yok mu? Var, nasıl yok? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah'ın dini hakim olsun diye ölen